Merhaba arkadaşlar. Pardon, ben videoyu durdurdum. Heh, şunu yapacaktım. Bugün sizlerle birlikte Bedwars oynuyoruz. Oğlum A F K bıraktım. Vallahi billahi. Yeni başlamış herhalde. Aynen. Uf, bayağı da birikmiş bu arada. Red geliyor. Hemen Red'e gidelim arkadaşlar. Geldi salak, düştü. Tamam. O red dolmuştur arkadaşlar. Ananı satayım. Nasıl algılayabildin sen beni kardeşim? Neyse, sorun yok arkadaşlar. Ulan bu ping yok mu ya? Yukarıda on dört M S gösteriyor. Sen aga ama ya bu hepsi lag yüzünden bu arada ya. Başlayacağım ama be. Oyun başlayacak şimdi, videoyu durdurmayayım. Onu durduralım. Başlıyor arkadaşlar, başladı. Haydi. Bu sefer iyi oynayalım. Aga. Aga sese baktım abi, ses çok iyi. Sesi bayağı düzelmiş ya. Haydi bakalım, bu sefer hiç düşmeden yapmayı deneyeceğim. Konsantrasyon. Bu kadar. Oğlum burası boş muydu Allah? Lan ya. Neyse, şuradaki demirleri alalım. Aga. Hiç şey yapmayacağım. <clears throat> Oğlum. Ben korktum. Kendime güvenmedim. O yüzden koyalım buraya. O elmas benim. Red.
Allah'ın cezası. Oldu mu? Oldu mu? Oldu mu? Oldu mu? Al tamam senin olsun. Ama yeter ki beni öldürme. Arkadaşım. Ben özür. Tamam ya. Biz eski taktiği uygulayalım. Allah'ım Allah'ım. Ya oğlum ya. Ne oldu lan? Hadi. Çok az kaldı. Hayır. Gördünüz arkadaşlar, oraya değecektim ya. Of. Tekrardan başladık. Üçüncü oyunumuz. Abi şu oyunda bir kere kazanayım ya. Kaç tane video çektik, bir kazanamadım ya. Şu oyunda. Aynı yerde doğdum lan, şansa bak. Direkt saldırayım ben ya. Konsantrasyon. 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 Geliyor, geliyor. Konstantin. Lan geliyor bu. <laughs> Aa dur, atladı. Harhur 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 yedin elmayı ama ben de seni şu oyunda nasıl beni öldürüyorsun, ben seni nasıl öldüremiyorum? Beni sen öldürüyorsun, ben seni öldüremiyorum. Vurma vurma. Öldüm ben, öldüm. <laughs> Git git. Git. Ya Allah'ım Allah. <laughs> Ya beni nasıl görebilirsin? <laughs> Of. <laughs> Atlamasam olur mu? Of. Tamam başla lan videoyu durdurma. Aga o beni nasıl gördü oradan ya? Of, sinirim bozuldu. Oğlum. Allah belanı versin. Ee, biz burada kaldık.
Ya harbiden de kaldık. Tam çıktım. Yo. İlla atacağım mı ben? Green yardım et. Aldım. Oğlum. Yün attı lan. Ay, yardım etti adam valla. Ay, yardım et dedik adam. Şerefsiz ya. Tam şerefsiz. Arkadaşlar valla ihanete uğradık. Önceki maçta yapacak bir şey yok. Green'in ihaneti diyelim. Ben orada videoyu durdurduydum arkadaşlar ya. Odaya baskın yedim. Baktım adam bana yün attı. Neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Olabilir. Ya bu bu internet var ya. Allah'ım ya. Ya ananı ya. Ananı var ya. Şu an anasını. Of. Öldür birader, öldür ya. Öldür öldür. Ya ben böyle oyunun oyun değil aslında, internetin ya. Ulan öldükten sonra on M S olursun zaten. Neyse arkadaşlar. Of. Videoyu bitirelim arkadaşlar. Ya bak şuna bak abi. Yok lan. Bu adam kendi durmuş. İyi kıyafet iyiymiş. Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitirelim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Ne oldu lan, bu beni tanıdı mı lan? E, kim tanıyacak oğlum? yetmiş kişilik bir kanalım. Beni tanıyacak adam mı olur? Görüşmek üzere, kendinize bakın. Bay bay.